İngilizce, Türkçe ve biraz da Rusça konuşuyorsun. Biz de dedik ki neden listene biraz Arapça eklemeyelim. Şimdi bu cümleleri yüksek sesle oku, biz de sana anlamlarını söyleyelim. Merhaba, ben İlhan Şen ve ben Türk bir aktörüm.
In Arabic أنا إلهان شان وأنا ممثل تركي.
أنا İlhan, İlhan Şen ve أنا ممثل Türk. Oldu mu? Mısırlı fanlarımı çok seviyorum.
أنا بحب كل معجبيني في مصر.
أنا بحب كل معجبيني في مصر. Oldu mu? Evet. Yakında Gossips'te buluşuyoruz.
استنوني مع Gossips.
استنوني مع Gossips. Bir araştırmaya göre siyah beyaz fotoğraf çekmeyi seven insanlar genelde sinirli olurmuş ve az arkadaş tercih ederlermiş. Bu seni biraz anlatıyor mu? Sinirli miyim ben? Biraz tabii ki, çok daha küçük çevrem var en azından. Ama siyah beyaz ve hala analog fotoğraf makinesiyle fotoğraf çekiyorum ben. Yani filmli ve analog. Oradaki filmlerim de genelde siyah beyaz filmler oluyor. O yüzden hem siyah